Herkese günaydın. Bugün sizlerle beraber kısmet olursa artık projemizin yapımına başlıyoruz. Çünkü kişi sayısını tamamlayabildik sonunda. Ben hangi ipi kullanacağım? Bu Alize'nin çıkartmış olduğu yeni bir ürün. Alize Season 3 diye geçiyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum bakın. 30 derecede yıkanabiliyor. 1 derecede ütü yapabiliyorsunuz. Sererek kurutuyorsunuz. 4,5-5,5 numaralı şişe uygun. Hatta biz 2 kat çalışacağımız için 6,5-7'ye kadar çıkabilirsiniz bu iplerle 2 kat için. Onun dışında 2,5-3,5 numara arasındaki şişe uygun arkadaşlar. Dilerseniz yapımına başlayalım. Şimdi ben 2 kat ip kullanacağım çünkü oldukça ince bir ip. Böyle biraz daha kendini göstersin istiyorum. Bu arada 100 gramında şöyle göstermek istiyorum. 500 metre var. Gerçekten çok çok ideal. Ben biraz böyle ip takıntılı olduğum için mümkün olduğu kadar hem yeni ipleri hem de güzel ipleri tercih ediyorum. Bakın şöyle pufur pufur. Kaşındırma yapacak mıdır? Hiç zannetmiyorum ama ilk zamanlarda eğer çok büyük alerjileriniz yoksa birkaç gün batmadan sonra alışabiliyorsunuz ki zaten bu çalışmada hafif bir ütü basacağımız için o size sorun yaratacak olan kaşıntıyı kaldıracaktır. Ne yapacağız? 5 numaralı şişle çalışmamızı yapacağız. 9 motif üstünden çalışacağım ben. Motiflerin santim hesabını zaten vereceğim sizlere. Şöyle göstermek istiyorum bakın. 2 tane ipi üst üste aldım. Belirli bir miktar, şöyle çok da uzun bırakmadan hemen şişimin üzerine şu şekilde dokundum ve sarıyorum. 1. Şurası şöyle 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet ne yaptık? İlmek dolamasını yaptık. Bu bizim ölçümüz. Çok fazla ip harcamamıza gerek yok. Şimdi 83 tane ilmek atacağım için 90 tane ilmeklik alan ayarlamam yeterli olacak. Bakın buradaki her bir paylaştığım şu başlangıç noktası 10 ilmeklik olduğu için şu an 20 ilmek var burada. Tekrar devam ediyorum. 30, 40, 50, 60. Hemen şuradan ipimizi de değiştirelim. Şöyle bir miktar açayım. Ben örgülerimi her zaman için şöyle iç taraflarından kullanmayı tercih ediyorum. Çok daha sağlıklı oluyor. Bu arada 70'teydik. 80, 90. Evet. Bir tanesini daha fazla açtığımız için 90 ilmek. Şimdi bu uzun bıraktığımız ip şöyle kilitledikten sonra Şöyle kitleme işlemini yaptıktan sonra şişlerimizi, ölçümüzü ne yapmıştık? Biz iki şiş üzerinden almıştık. Bu iki şiş üzerinden aldığımız için hemen iki şişi takıyorum ve 83 tane ilmek atacağım için ne yapacağım? Buradaki uzun ipi ön tarafa çekiyorum. Şuradan ayarlayıp şöyle konumlandırdığım anda baş parmağımın üzerinde bulunan ip benim ölçüsünü aldığım ip olacak arkadaşlar. İster şu şekilde yapın, ister bu şekilde yapın. Hangi şekilde isterseniz. Önemli olan baş parmağınızdaki şu dolama tekniğini yaptığımız ipimiz bizim ölçü aldığımız ipimiz olacak. Şu alta kıvırdığımız. Böylece denk geliyor. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Hepimiz zaten 3 aşağı 5 yukarı ilmek atmasını biliyoruz. Şu şekilde attığımız takdirde ipiniz çok uzun kalmayacaktır. Ölçünüze sadık kalacaksınızdır. Hatta ben bazen öyle bir şey yapıyorum ki ölçüyü tam aldığım zaman ipim bitene kadar hemen böyle saymadan devam ediyorum. En son sırada bir sayıyorum, bakıyorum tık, bazen bir artısı bir eksisi olabiliyor. Onu da hemen nötrlüyorum. Önemli olan ipinizi çok uzun bırakmamanız, çünkü uzun ilmeklerde ip kısa geldiği zaman tekrardan başa dön sök, başa dön sök yaşamaktansa, ki bu ipler özellikle böyle tüylü ipler çok fazla sökülmeye gelmeyen ipler. O yüzden sizler de rahat bir şekilde çalışmanızı yapın. Şimdi örgümüz kaç bedene? 38, 40, 42'ye aralığında gayet net olur. Daha büyük projelere çalışmak isteyen arkadaşlar bir motif daha fazla kullanmaları gerekiyor. O yüzden motiflerin zaten ilmek sayılarını da sizlere vereceğim. Hep beraber çalışmamıza başlayalım. Bir sıra ne yapacağız? Ters öreceğiz. Ondan sonra tekrardan ön yüzde görüşeceğiz.